Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bir saç boyama videosu ile daha karşınızdayım. Gördüğünüz üzere yapamadığım boyanın rengi tam olarak bu renk. Evet, şu an netliyor. Gördüğünüz üzere benim aslında yapmak istediğim saç renginin sarısı ve aslında olan renk. Ee, birçok yorum aldım sizlerden. Aynı zamanda sosyal medyadan bana yazanlar var. Ee, Nurcan'ım şöyle yapsaydınız diye. Igora'nın sıfır yirmi ikisi turuncu al, e, turuncu rengini alıcı e, boyasıymış. Mor şampuan dendi. Aynı zamanda streçe sarabilirsiniz dendi. Birileri folyoya sarabilirsiniz dendi. E, dendi de dendi. Birçok şey söylendi bana. Ben de tekrardan dedim ki bir şans daha veriyorum bu paletteye. Gördüğünüz üzere yedi ton. Bakın şurada yazıyor yedi tona kadar açıcı. Ee, bir kez daha bu şansı veriyorum ve dedim ki yeniden açacağım. Bu sefer ne yapacağım? Folyo ile saracağım arkadaşlar. Ve folyo ile tek tek sardıktan sonraki halini, tabii e, hava çok sıcak olduğu için burada yine e, boya sürme halini çekmiyorum. Zaten herkes biliyor. Ben, bizim için önemli olan sonucu. Ve hiçbir şey karıştırmadan tekrardan bu açıcıyı kullanacağım. Ve e, gerçekten istediğim renge açılırsa eğer, biliyorsunuz ki yine palettenin e, küllü sarısı vardı. Bir önceki videomda göstermiştim. Onu tekrar süreceğim. E, aslında istediğim renge o şekilde kavuşmuş olacağım. Gerçekten bu açıcı işe yararsa onu yapacağım. E, bu süreçte de saçımın yanmaması için bir hafta boyunca bu saçla gezdim. Ve aynı zamanda yağlı bıraktım. O günden bugüne yıkamadım kafamı. Diyeceksiniz ki Nurcan Hanım çok kötü olmuş bu, iğrençsiniz falan, ama gördüğünüz üzere kendi kendine yağlanması gerekiyordu. Bu süreçte saçım birazcık uzamış. Şuradaki diplerimi zaten kullanmamıştım. Eğer ki böyle oranj bir renk istiyorsanız soğan kabuğu renginde, saçınız koyuysa komple açıp bununla bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Hiçbir şekilde yakmadı. Butonu açarken bile yakmadı. Hatta normalde bu saçım daha mat, bu saçım daha canlı duruyor. Bilginiz olsun. Herhangi bir yan etkisi de bulunmadı. Şu an için bir alerji yapmadı. Yapar mı yapmaz mı bilmiyorum ama folyo ile sarıp deneyeceğim bir de. Tekrardan inşallah bu sefer başarılı olabiliriz. Bu seferkinde takviye olarak yengemden ve kuzenim Elif Naz'dan destek isteyeceğim.
Ve benden.
Ve Süleyman'dan. Çünkü neden derseniz.
Merhaba. Geçen videoda görüşmüştük.
Evet. Neden derseniz çünkü, çünkü bu boyama işlemi gerçekten tek başına yapılacak bir işlem değil. He, bu arada siyah ya da kahverengi düz bir boya boyuyorsanız sıkıntı yok. Çünkü normal sürdük, karıştırdıktan sonra, taradıktan sonra her yerine güzelce yedirebiliyorsunuz. Ama e, benim problemli saçım şu an neden? Şu sarısına değdirmemesi gerekiyor açıcıyı ki kopma işlemi olmasın diye. Ve aynı zamanda bu renk değişimi de e, Yakalanması gerekiyor. O yüzden benim saçımın işlemi çok zor arkadaşlar. Mutlaka yardım almam gerekiyor. Ee, eğer bu sefer de olmazsa bir iki hafta daha öyle gezeceğim. En azından şu pandemi sürecini atlatana kadar kuaföre gitmeyi maalesef ki düşünmüyorum ki benim gibi düşünen çok fazla kişi var. Ee, yazmış bana işte yorum olarak da arkadaşlar D M'den, sosyal medyadan, WhatsApp'tan e, geliyor. İşte Nurcan'ım biz de gitmiyoruz. Ben de videoları izleye izleye evde saçlarımı açtım vesaire gibisinden. Yani yapacak bir şey yok. Bu salgını hep beraber el ele atlatacağız inşallah diye ümit ediyorum ve dualarım bu yönde inşallah.
İnşallah bu virüs de geçer.
Amin. Amin inşallah. Bu arada kazağım e, yaklaşık bir kaç yıllık söyleyeyim size, elli yıllık vardır rahat. Çünkü annemin e, genç kızlık döneminde anneannem kendisine örmüş. Ondan bana kaldı ve severek giyiyorum. Herhalde benden sonra da kızım olursa ileride nasip olur da olursa eğer mutlaka ona geçecek bir kazak arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Ee, eskiler bilir bu modelleri, bu motifleri gösterirseniz eğer mutlaka sizin annenizde, anneannenizde, teyzelerinizde, halalarınızda bu şekilde bir kazak mutlaka vardır ki eskiye dönük olduğu için artık bu tarz croplar çıktı biliyorsunuz ki. Anneanneme belki bir nebze söylersem crop ördürebilirim bunun gibi. Bu şekilde e, biz birazdan boyama işlemine geçeceğiz. E, bundan önce bir çay için bir bardak. Ondan sonra başlayacağız. E, benim folyolu halimi göreceksiniz ve sonra folyoyu çıkartırken ki halimi göreceksiniz. Sonra yıkama işleminden sonraki halimi göreceksiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hadi o zaman biz boyama işlemine geçelim.
Sevgiler.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün akşam yapamadık ve Elif Naz burada.
Evet, merhaba, merhaba.
Merhaba. <laughs> Elif Naz'ı özleyenler Instagram hesabını gene koyarız buralara bir yere. Takip edersiniz yani.
Aynen.
Biz şimdi dün akşam çok fazla yorulduğumuz için iftar sonrası biliyorsunuz ki bana da bir ağırlık çöktü böyle. Öyle böyle değil. Boyamayı iptal ettik ve bugün paketleme kararı aldık. Dipten boyama yapmayacağız. Elif Naz sağ olsun böyle tek tek lastikledi. İnce ince saçlarımı tek tek ayırdık. Şu yirmi beş kuruşluk lastikler var ya, onlarla. Ondan sonra şimdi de böyle Elif Naz folyo kağıtlarını tek tek şöyle kesiyor bizlere.
Folyo.
Bunlarla paket yapacağız. Sarı olan yerlere getirmeden e, açıcıyı hemen şuraya kadar boyayacağız. Ondan sonra oranın açılmasını bekleyeceğiz. Bu sefer inşallah başarılı oluruz diye ümit ediyorum. Sence?
İnşallah.
İnşallah.
Bence olur gibi ya.
Yani gene burada sadece turuncu olan.
Açıldı sonuçta birazcık yani.
Evet, turuncu olan renkleri yapacağız. Arka siyahlı sarılı olan kısma gene dokunmayacağım.
Belli olmaz zaten orası çok fazla.
Yani belli olsun ya da olmasın, şöyle bir durum var. Ee, şimdi biz burayı açtık, turuncu oldu. Ama Elif Naz'la karar verdik, arkayı açarsak ya burası tam sarı olup arkası turuncu olursa diye.
Turuncu olacak çünkü orası.
Bir de orayı tekrar tekrar boyamayalım diye. Bir de malum bayram geliyor. Her ne kadar dışarıya çıkma yasağımız olsa da seksen bir ilde. Bugün gerçi Elif Naz'a sokağa çıkma yasağı izni vardı.
Evet. İznim vardı bugün. Çok şükür.
Evet.
Ama benim her zaman iznim olmasına rağmen ben de çıkmamaktan yana olanlardanım, pimpiriklilerden.
En güzeli.
<laughs> Bakkala gidip, şeye, markete gidip, pazara gidip her yerini dezenfekte edenlerdenim işte maalesef ki. İşte başlayacağız biz şimdi. Boyama işlemini e, serin bir yerde yaparız muhtemelen. Yine bu odam sıcak olduğu için e, banyoda yapabiliriz. Boyama işleminde sizlerle birlikte olamayacağım. Yengem de bize katılacak. Ama boyadan sonra böyle paketli halimi sizlere gösteririm. Bildiğiniz paket boyama yapacağız. Ondan sonra e, paketli halimden sonra da size açılmış halini inşallah gösteririm. Mutlu son yaparız hep beraber.
İnşallah.
Bu arada bundan önceki attığım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. E, yorum atanlar da teşekkürler. E, inşallah daha fazla izlenme için bir sürü saç boyama artık videoları çekerim ben böyle. Ki yapamazsam dediğim gibi soğan kabuğuna boyayacağım. Ondan sonra kırmızı yaparım. Ondan sonra pembe yaparım. Ondan sonra <laughs> renk renk gezerim artık.
Renk renk.
Sonra da siyah yaparım. Günü tamamlarım diyormuşum.
Kapanış.
Kapanış aynen. Son, son boyamız siyah boya olacak. Bunu bilebilirsiniz yani. O zaman biz boyama işlemine geçelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hmm. Tekrardan merhabalar sevgili arkadaşlar. Şu şekilde bir paket yaptık. Bu sefer gerçekten işe yarayacak mı bilmiyorum ama <laughs> yani evde yaptığımız şekilde böyle tabii ki bir kuaför edası olamadı ama inşallah Allah'ın izniyle <laughs> zehirlenmeden, saçım yanmadan bir şekilde yapabileceğimizi ümit ediyorum. Bana şans dileyin. İnşallah olur. Ee, olursa eğer sizlere de tavsiye edeceğim. Çok diplerime <laughs> Süleyman'a da şans dileyin.
Bana da şans dileyin.
Çok diplerime girmedim gördüğünüz üzere, ne olur ne olmaz diye.
Yeni gözlüğümü beğendiniz mi?
Ee, yani yanmasından da korkuyorum açıkçası. Tabii ki bir kuaför olmadığımız için bu boyalarda biliyorsunuz ki bazı sıkıntılar yaratabiliyor. O yüzden inşallah olur diye <laughs> ümit ediyorum. Hadi bakalım hayırlısı.
İnşallah da bu virüs biter.
İnşallah da biter Bay Süleyman.
Evet.
O zaman ben gidiyorum. Bir kırk beş dakika bekleyeceğim. Sol taraftan başladık. Oradan yıkamaya başlayacağız zaten yavaş yavaş.
Yeni gözlüğümü beğenen, beğenenler varsa yorumlara yazsın.
Ee, kullandığım ürünleri
Patron.
bir önceki videomu izlemeyenler için de en azından haberiniz olsun. Şimdilik bu kadar. Ee, ben kaçıyorum.
Şimdilik bu kadar. kırk beş dakika bekliyoruz. Ondan sonra yine geliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yüzümden de anlaşılabileceği gibi birazcık turuncularım duruyor. Böyle e, yanarlı dönerli sarılarım gördüğünüz üzere. Ama şu şekilde söyleyebilirim size. Şöyle yaptığımda daha net belli oluyor. E, bu sarı deniz gördüğü, güneş gördüğü bir yıl boyunca sudan çıkmadı. Mor şampuan kullandım aynı zamanda. Ama dediğim gibi şu diplerim E, gördüğünüz üzere biraz daha turuncu sarı gibi kaldı. Mor şampuan kullanacağım. E, bunun üzerine de küllü bir sarı yapacağım. Yine diplerden başlayarak dört tona kadar açılıyor. Onun videosunu da ayrı çekeceğim. Çektiğim zamanda da zaten ürünü göstereceğim. İlk videomda vardı. E, şu an için memnunum. Ama şunu net söylüyorum. Palette'ye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Açıcı olmasına rağmen saçlarımda hiçbir yanma, hiçbir kopma olmadı. Ki şu geçişi sağlamak için de mecburen bu sarıya da değdirdim. Ama kopma işlemi olmadı. Şimdilik birkaç gün beni idare eder. Gördüğünüz üzere çok diplere gene girmedim. Birkaç gün beni idare eder. Birkaç günden sonra şöyle göstereyim. Tekrar e, o küllü sarıyı vuracağım ve vurduktan sonra tekrar sizinle birlikte olacağım. Ama e, kötünün iyisi diyebiliriz. Üçüncü videoda o zaman görüşmek üzere. Hala daha kanalıma abone olmadıysanız buraya bırakıyorum. Abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum atabilirsiniz. Aynı zamanda sormak istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Ya da fikriniz, öneriniz varsa, varsa, varsa aşağıya yazabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.